Fırında beşamel soslu makarna yapacağız. Makarnayı haşlamaya alalım. Bu arada da beşamel sosunu yapalım. Beşamel sos için malzemelerimiz: 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 kaşık un, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz, 4 bardak süt. Tereyağı ve sıvı yağı tavamıza alalım. Sonra unu ilave edelim ve kavuralım. Tuzu ilave edelim. Yağın böyle güzel köpürmesi tereyağınızın iyi olduğuna işaret eder. Unumuzun rengi döndükten sonra sütümüzü ilave edelim. Sütümüzü de döktükten sonra kaynamasını bekleyelim. Kaynamasını bekleyelim. Kaynadıktan sonra altını kapatalım. Kaynayana kadar karıştıralım. Makarnamızı fırın kabına aldık. Şimdi üstüne beşamel sosunu dökelim. Beşamel sosumuzu döktük. Şimdi üzerine kaşar rendeleyelim. Kaşarımızı da üzerine rendeledik. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yarım saat pişiriyoruz. Fırında beşamel soslu makarnamız pişti. Şimdi servise alabiliriz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.